Herkese selamlar. Umarım her şey yolundadır. Bugün Ikea'dan aldığımız Pax model gardırobun kurulumunu yapacağım. Hem almayı düşünen arkadaşlar için fikir olması açısından hem de kurulumun nasıl olduğunu merak eden arkadaşlar için adım adım kurulumu paylaşacağım. Arkamda gördüğünüz bu kutularla teslimatı yapılıyor. Pazartesi günü sipariş verdiğimiz ürünler cumartesi günü kargoyla dairenin önüne teslim edildi. Kargo dairenin önüne kadar getiriyor ürünleri. Daha sonrasında içeriye kendiniz taşıyıp kurulumuna başlıyorsunuz. Kutunun içinden hem bu şekilde bir kurulum kılavuzu çıkıyor. Nasıl kurulacağını anlatıyor. Biraz sonra buradaki adımları izleyerek ben de kurulumu yapacağım. Hem de aynı zamanda montaj yapılacak olan parçalar bu şekilde kutunun içinde çıkıyorlar. Yani bu dolabı montaj yapacaksanız içinden sadece bu dolaba takılacak olan parçalar çıkıyor. Bunları karıştırmanıza imkan olmuyor. Ambalajları açtıktan sonra ilk adım olarak dolabın kasasını buradaki ok yönleri yukarı bakacak şekilde duvara yaslamamız gerekiyor. Burada yardıma ihtiyaç olabilir. İkinci adım olarak da yasladıktan sonra buradaki emniyet bantlarını açıp dolabın kasasını serbest bıraktıktan sonra bu şekilde açma işlemini yapacağız. Gardırop kurulurken yapılacak en zor işlerden birisi bu. Gardırobun kasasını yerden kaldırıp duvara dayamak. Burada yardıma ihtiyaç duyabilirsiniz. Şimdi ok yönlerine dikkat ederek kasayı yerden kaldırıp duvara dayayacağım.
Bu şekilde kendi başına ayakta durabiliyor şu anda. Şimdi kutudan çıkan bu 4 tane plastik parçayı şu şekilde aşağı bakacak şekilde buralara yuvalarına montajlıyorum. Şöyle kolayca takılıyor zaten parçalar. Arka tarafta kalan plastik parçaların çıkmasını engelleyecek olan kilit parçalarını da arkalarına yerleştirip bu şekilde sıkıyorum. İlk olarak takacağımız ahşap parça şuradaki ahşap parça. İki tarafında da kanal var bunun. Bu kanalları buradaki siyah parçalara gelecek şekilde oturtuyoruz. Buradaki ön tarafa da burada iki başında pimler olan bu ahşap parçayı geçirip sabitliyoruz. Sağlam şekilde aşağı bastırıyoruz. Oturuyor güzelce yerine. Buradaki plastik parçaları da bu siyah parçaların olduğu tarafa, üst taraftaki kanala yerleştirip ileri doğru sıkıştırıyoruz. Bunların çıkmasını engellemek için. Şöyle üst taraftaki kanala yerleştirip sıkıştırıyoruz. Yine üst taraftaki kanala yerleştirip sıkıştırıyoruz.
Buradaki siyah parçaları da şu arka taraftaki kuşağın olduğu yerde deliklerin içine yerleştiriyoruz ki bu arkadaki kontraplak buradaki kuşaktan çok fazla ayrılmasın. Şöyle şu şekilde. Bu beyaz parçaları da şuradaki dolabın en üstündeki iç taraftaki köşelere yerleştireceğiz. L yazanı left sol tarafa, R yazan right sağ tarafa takacağız. Bunun için sandalye, merdiven veya bir tabureye ihtiyaç var. Şöyle en üstteki iki tane deliğe denk geldiği zaman bastırıyoruz ve burada köşeyi sabitliyor. Diğer right olan sağ tarafı şuradaki en üstteki iki tane deliğe tutturup bastırıp bu şekilde sabitliyoruz. Şimdi takacağımız parça dolabın en üst kapağı, şu şekilde yerleştireceğiz. Yine tabureye de sandalye yardımıyla çıkmak gerekiyor üzerine. Şöyle 4 tane küçük delik var üzerinde. Bu deliklerin aşağı bakmasına dikkat etmeniz gerekiyor montaj ederken. Yoksa ters çevirmeniz gerekir. Öncelikle köşedeki plastik parçaların üzerine oturtup daha sonrasında bu kanalların hizasına getirip yerleştireceğiz. Şöyle başlayalım. Bu şekilde oturduğundan emin olduktan sonra buradaki plastik pimleri ileriye ittirip kilitliyoruz. Buradaki plastik pimi de ileriye ittirip bu şekilde kilitliyoruz. Buradaki beyaz plastik parçaları iç köşeye kontraplağın gövdeden ayrılmaması için yerleştireceğiz. Öncelikle kontraplakta olan tarafını takmak gerekiyor. Şöyle kontraplağı oturtup daha sonrasında iç kısmı oturtturmak gerekiyor.
Önce ikisini de kontraplağa oturtturdum. İç tarafa getirdim. Pimi yerleştirdim. Bunun da pimini yerleştirdim. Düzelttim ve hazır şu an. Kutudan çıkan bir tane alyan anahtar var. Bu alyan anahtarla alt taraftaki şu 4 tane siyah parça üzerinden ayar yaparak gardırobu teraziye almamız gerekiyor. Hem düzgün durabilmesi için hem de deprem vesaire gibi bir durumda devrilmemesi için güzelce teraziye almak gerekiyor. Bunun için bir tane su terazisine ihtiyaç var. Su terazisi olmadan yapamazsınız. Şimdi buradan ayar yaparak ben de bunu teraziye almayı deneyeceğim. Şu an çok az ayara ihtiyacı var burada. Burada da çok az bir ayara ihtiyacı var. Ben şimdi ayarını yapacağım. Buradaki deliklerden takarak ileri geri çevirerek buradan cıvataları buradan terazi ayarını yapacağım. 5 dakikalık çok kısa bir ayarla şu anda gayet güzel teraziye geldi. Hem yatayda hem de dikeyde bu şekilde terazisini kontrol etmek gerekiyor. Ayarı şuradaki deliklerden şu alyan anahtarıyla takıp çevirerek dördünü de tek tek ayarlamak gerekiyor. Yerden bir 3-4 milim kaldırmakta fayda var. Şu anda yük tamamen 4 tane ayağın üzerinde, mobilyanın üzerine bir yük binmiyor şu anda. 2 tane ahşap pim çıkıyor. 2 tane ahşap pimi de şu en alttaki siyah plastik parçaların içindeki yuvalara oturtuyoruz. Biri buraya, diğeri de buraya. Şimdi iki tane siyah plastik vidamız var. Bunları sağ ve sol üst köşelere takacağız. Buradaki plastik parçaların üzerine bu şekilde vidalı şekilde sıkılıyor. Bu iki tane siyah plastik parçanın amacı gardırobun duvara dübellerle sabitlenmesini sağlayan deliklerin yuvası bu. Gardırobun toplam yüksekliği yaklaşık 236 santim böyle. Bir deprem veya sallantı, sarsıntı anında Üzerinize devrilebilir, çok tehlikeli. Ben şu anda akşam saati olduğu için insanlar rahatsız olmasın diye matkabı çalıştırmayacağım. Kurulum bittikten sonra hafta sonu buradan dübellerle duvara sabitlemesini yapacağım ki bu şekilde sallanıp üzerimize devrilme durumu olmasın. Dolabın üst köşelerindeki parçaların üzerini kapatmak için iki tane kapak var. Bu kapakları da tırnaklarından oturtup önce bu tırnak, küçük tırnaklarını, daha sonra buradaki büyük tırnağı yerleştirip kapatıyoruz. Yine burada da önce küçük tırnak, sonra buradaki köşeyi yerleştirip kasayı oluşturan son parçamız buradaki taban plakası. Yine delikleri aşağıya bakacak şekilde ve parlak kaplamalı yüzeyi bize bakacak şekilde içine yerleştiriyoruz. Bu şekilde oturuyor. Kasayı oluşturan son parça buydu. Bundan sonrası yanına gelecek olan diğer kasa varsa diğer kasanın kurulumunu yapıp daha sonrasında yan yana getirip buradaki deliklerle deliklerini delip buradaki civata ve somunla da birleştirmesini yapmak. Ben şu anda 1 metre genişliğinde bir tane kasa kurdum. Bir tane de yanına 50 santim genişlikte kasa kuracağım. Onun kurulumuyla devam edeceğim. Şu anda ikinci kasanın da kurulumu bitti. Kasanın parçaları olarak diğeriyle bütün parçaları aynı. Parçaların montaj sıralaması da yine aynı. Sadece sol taraftaki 1 metre genişliğinde, sağ taraftaki 50 santim genişliğinde. Şimdi kurulum kılavuzundaki tarif ettiği şemaya göre çap 5 mm matkapla buradaki 5. sıradaki deliği delip daha sonrasında cıvata ve somunla birbirine montaj yapacağım. Bunları yaparken de iki tane işkenceye ihtiyacım var. Bunların montajını yaparken bu şekilde önce hizalayıp daha sonra sıkmak önemli. Yoksa buradaki montaj delikleri birbirini karşılamaz. Montajda sıkıntı olur. O yüzden böyle eşitleyip daha sonrasında sıkıyorum. 5. sıradaki deliklere çap 5 matkapla birer tane delik delip deliği devam ettireceğim. Şimdi bu karşılıklı civata ve somunları deldiğimiz deliklerden geçirip iki tane yıldız tornavida yardımıyla sıkıyoruz.
Şu anda kasaların birbirine montaj işlemi tamamlandı. Buradaki rafların takılması kaldı. Her raf için 6 tane şöyle plastik parçalardan çıkıyor içinden. Bu plastik parçaları şimdi istediğimiz yükseklikte şöyle hepsi eşit olacak şekilde, bu pimler yukarı bakacak şekilde bunların montajını yapacağım. Bunlar biraz zor giriyor. Bunları taktıktan sonra bu şekilde de bir tane yıldız tornavidayla sıkmak gerekiyor. Şu an rafı tutan plastik parçaların montajı bitti. Şimdi rafı delikli tarafı aşağıda kalacak şekilde ve parlak yüzeyi bana bakacak şekilde üstten montajını yapacağım. Yerine oturtturduktan sonra buradaki plastik parçaların karşılayıp karşılamadığını kontrol ediyorum. Şu anda gayet güzel oturmuş. Sorun yok görünüyor. Şimdi rafları tutan plastik parçaların montajı bittikten sonra rafların dolap üzerine yerleştirme işlemi başlıyor. Şu şekilde oturduğundan emin oluyoruz. Sırada askı borularının montaj parçaları var. Bunları şu şekilde buradaki kısmı dışarı bakacak şekilde buraya vidalıyorum. Bu iki parçayı da doğru şekilde yerine monte ettikten sonra askı borusunu delikli tarafı kendime bakacak şekilde önce birinci tarafını, sonra ikinci tarafını Bu şekilde yerleştiriyorum ve şık sesi duyulana kadar çekiyorum. Bu şekilde hem dönmesini hem de şu anda çıkmasını engelliyor. Şu anda dolabın kasa ve raf montajı tamamlandı. Kapakların montajıyla devam edeceğim. Kapaklarda buradaki menteşeleri yuvalarına yerleştirip sıkmamız gerekiyor. Yalnız burada önemli olan nokta, burada gri parçalı stoperli olan menteşeleri köşelere yerleştiriyoruz. Diğer stoperli olmayanları da ortalara yerleştirip sıkıyoruz. Şöyle yuvasına oturtturduktan sonra yıldız tornavidayla sıkıyoruz. Orta kısma stoperli olmayan menteşeler geliyor bu şekilde. Bunların da ikisini sıkıyoruz. Şu anda kapaklara menteşelerin montajı bitti. Kapakların dolaba montajıyla devam edeceğim. Kapakları dolaba monte ederken yardıma ihtiyaç olabilir veya ben şu şekilde kitaplardan alt tarafa destek yaptım. Bu şekilde destekleyip yüksekliğini ayarladıktan sonra montajına başlayabilirsiniz. Kapakların montajı bittikten sonra bu küçük plastik parçaları da şöyle kapakların kapandığı köşelere yapıştırıyoruz ki kapaklar kapandığı zaman ses yapmasını engellesin. Yapıştırıp kapatıyorum. Kapılar zaten stoperli. Hızlı da kapatsam, bu şekilde sert kapatsam bile kendi kendini yavaşlatıyor. Dolabın kapaklarını montaj yaptıktan sonra dolap kapaklarında bir yamukluk gözlemlerseniz eğer menteşelerin iç tarafında 3 tane ayar vidası var. Şu birinci ayar vidası, bu ikinci ayar vidası, bu da üçüncü ayar vidası. Buradaki ayar vidalarıyla aşağı yukarı, içeri dışarı ve dolabın kapanış açısını ayarlayabilirsiniz. Şu anda dolap kapakları taktığım gibi düzgün şekilde kapandığı için buradan bir ayar yapmama gerek kalmadı. Kapakların da montajı bittikten sonra dolap üzerine montaj yapılacak olan son parça bu tutamaklar oluyor. Tutamakların montajını yapabilmek için ilk öncelikle dolabın toplam yüksekliğini tam ortasından bu şekilde kurşun kalemle işaretlemek gerekiyor. Daha sonrasında da IKEA'nın göndermiş olduğu bu tutamak Montaj aparatıyla burada tutamak üzerindeki deliklerin karşılığının denk geldiği yerleri işaretleyip daha sonrasında da bu şekilde tam ortayı hizaladıktan sonra kurşun kalemle burada deliklerin denk geldiği yerleri işaretliyoruz. Şurada iki tane delik deleceğiz. Şu anda gardırobun kurulumu tamamen bitti. İçine şu şekilde eşyalar hem toz olmasın hem de dağılmasın diye yine Ikea'dan hurçlar almıştım. Onları içine yerleştireceğim. Kasa ölçüleri 1 metre ve 50 santim olarak satışta. Yani evinize alacağınız zaman 50 santim ve üzeri katlarda almanız gerekiyor. Bir tane 1 metrelik kasa, bir tane 50 santimlik kasa aldım şu anda. Ölçüsel olarak şu anda dolap buradan buraya 150 santim, zeminden buraya 236 santim, genişlik olarak da 60 santim geliyor. Ona göre odanıza göre yerleşimi hesaplayabilirsiniz. Şu anda 236 olduğu zaman tavanla bir 30-40 santim mesafesi kaldı evde. Dolabın içindeki rafların yerleşimini tamamen siz kendi zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz, ihtiyacınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada raf yerine çekmece veya sepet, metal sepet olarak seçenekleri var. Ikea'nın sitesinde konfigüratörden seçip ona göre hem fiyatını görebiliyorsunuz hem de dolabın modelini 3 boyutlu olarak görebiliyorsunuz. Eğer isterseniz de odanın ölçülerini girip odanın da 3 boyutlu katı modelini görebiliyorsunuz.
Gayet büyük kolaylık. Daha sonrasında konfigüratörden seçimi yaptıktan sonra size almanız gereken malzemelerin listesini çıkartıyor. O listedeki malzemelere göre sipariş veriyorsunuz ve evinize teslim ediliyor. Ayrıca kapakları menteşeli kapak yerine raylı kapak olarak da seçebiliyorsunuz. O şekilde bir opsiyon da sunuluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.